Evet, bugün sebzelerimize bakmaya geldik. Salatalıklarımız çıkmış. Salatalıklar her tarafından fışkırmaya başlamış. Domateslerde herhangi bir şey yok. Buraya da maydanoz ektik. Bakın buradan da çıkmaya başlamışlar biberler. Soğanlar zaten kendilerine baş verdiler ama en çok çıkan bugün salatalıklar. Dur babacığım. Biraz güneş alalım. Bugünlerde yapacak başka bir şey olmadı. Burada da domatesler, biber, patlıcan, domates, çilek var. Bir tane çıkmış hatta. Bakalım ne kadar büyütebileceğiz. Yemeği yapmak önemli değil. Dalından yetiştirebilmek daha önemli. Bunlardan da bir şeyler çıkarsa bunlardan da yapmaya gayret göstereceğiz. Domates. Herkese şimdiden günaydın.